Uyarı, düşman takviye çağırdı. Savunmaya. Hani bunların takviyesi bu kadar mı? Ben anlamadım ki.
Bu kadar bence.
Bu kadarcık mı? Atak.
Bence bu kadarcık.
Saldır.
Hani bizde cadımız var mı? Cadı.
Bir tane büyücümüz var.
Büyücümüz var.
Hı hı. Ne oldu? Hani takviyeniz bu kadar mıydı ya?
Evet bu kadar da ne yapalım?
Oo. Bak işçiler geldi. Ha, şu an savunmadalar. Öldürün işçileri.
Oh.